Gazze neden sahipsiz? İslam tarihinin en kalabalık ama en çaresiz, en etkisiz, en zayıf, en vasat, en korkak Müslümanlarıyız. 10 milyonluk katıl, haydut, Siyonist Yahudi'ye haddini bildirmeyen, sesini çıkartmayan, tepki göstermeyen, silik, sönük, sünepe, korkak ve kaypak 2 milyar Müslüman, 57 Müslüman ülke, 8 milyar insan ve 200 ülkeye yazıklar olsun. Biz her şeyi hak ediyoruz. Bize bir şey olmaz diye sessizce bekleyenler, bunu da unutmayın, sıra size de gelecek. Gazze'ye neden duyarsız kaldık, neden çaresiziz, neden zulme engel olamıyoruz, neden bu katliamı durduramıyoruz? Menfaat yok diye mi, petrol, doğalgaz çıkmıyor diye mi? Her yer işgal edildi mi, herkes işgal altında mı, herkes kuşatılmış mı, herkes bana ne mi diyor, diğer Müslüman ülkeler sıra bize de gelmeyecek mi sanıyor? Neden birlik olamıyoruz, ortak bir ruh, ortak bir hedef oluşturamıyoruz? Türk, Kürt, Arap, Acem, Bedevi gibi etnik kimliklere bölündüğümüz için mi? Sünni, Şia, Havanı, Selefi gibi mezhepsel yapılara bölündüğümüz için mi? Politik, siyasi çıkar ve menfaat hesabına düştüğümüz için mi? Her köşe başında önemli noktaları tutan, sureti haktan görünen işbirlikçileri mi var? İsrail ile ticaret yapıp çok kazanan iş adamları mı var? Küresel faiz, banka ve finans sistemine bağımlı faiz tuzağında kredi ve kredi kartı borçlusu modern köle olduğumuz için mi? Ya da petrol ve doğalgaz zengini Arap ülkelerinin başkanları takip altında, ABD, İngiltere ve İsrail'in kuklası diye mi? Arap Ligi, Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi, İslam İşbirliği Teşkilatı, İslam Konferansı Örgütü, Türk Devletler Teşkilatı, sembolik, göstermelik mi? Devlet aklı, diplomatik teamüller, derin devletler müsaade etmiyor mu? Daha neler sayabiliriz, neler? Neden hiç sesimiz çıkmıyor, neden tepki göstermiyoruz, neden elimizden geleni esirgiyoruz? Gazze'ye yapılanların çok azı dahi asla tasvip etmeyiz ama İsrail veya başka bir Hristiyan ülkeye yapılsa BM, AB, NATO şimdiye kadar 1000 defa toplanmış, o zulmü yapan ülke şimdiye kadar yerle bir edilmiş, haritadan silinmişti. Afganistan, Irak, Libya bir şey yapmadığı halde yerle bir edildi. Biz öyle bir şey de istemiyoruz. Siyonist İsrail'e ekonomik yaptırım, su, gıda ve enerji ambargosu uygulanması bile bir ayda bu katliamın durmadığı için yeterlidir. Bu kadar kolay bir yolu varken neden yapamıyoruz? Herkes mi işgal edildi, her yer mi kuşatıldı? Herkes mi Siyonist Yahudi lobisine köle oldu? Böyle ise diyecek bir söz bulamıyorum. Bizi çöp kutusuna atın, kapağını da iyice kapatın. Yok değilse, büyük bir akıl tutulması yaşıyoruz. Biz hepten bitmişiz demektir. Allah bizi ıslah eylesin. Söylenecek söz çok ama kime söyleyelim, faydası olur mu? Sussak gönül razı değil, konuşsak faydası yok. İsrail'i gözünde sadece Müslümanlar büyütüyor, her şey ilk adımı atmakta, gerisi gelecek. Allah aşkına kendimize gelelim, bu zilletten silkelenip yeniden ayağa kalkalım, Gazze'ye el atalım.
Sonra da ümmetin kanayan yarası Doğu Türkistan, Arakan'a destek verelim. İspanya, İrlanda, İskoçya kadar da olamıyor muyuz? Bize yazıklar olsun. Bizim yüzümüze tükürün. Gelecek nesillere utanç içinde bırakacağımız kötü bir anımız var, sadece dünyada değil, ahirette de çok ağır bir biçimde karşımıza çıkacak. Şener Mengene, stratejist gazeteci yazar, Strateji Enstitüsü Başkanı.